Ne iyi ettin de geldin Engin. Uzun zamandır görüşememiştik.
İşlerden başımızı kaldıramıyoruz İsmet Ali. En son vurulduğunda hastaneye gelebilmiştim.
Öyle mi?
Engin abi hastaneye geldiğinde sen bilincin kapalı uyuyordun baba.
Sağ olasın Engin.
İşler nasıl gidiyor Engin abi?
Hamdolsun iyi şu aralar. Lakin başımda büyük bir dert var. Bana yardım edersin umuduyla sana geldim İsmet Ali.
Buyur. Eğer yapabileceğimiz bir şeyse elbette yardım ederim.
Cuma günü bir yol ihalesine giriyorum. Rakiplerimden biri de maalesef Bici. Çekilmem için beni tehdit ediyor.
Onun olayı budur. Kazanamayacağını anlamış olmalı.
Eğer yanımda olduğunu deklare edersen bana büyük bir iyilikte bulunursun. Bici bir tek senden korkar biliyorsun.
Seni severim Engin. Sen yaptığı her işi namusuyla yapan bir adamsın. Ama bu mesele Bici ile senin aranda anladığım kadarıyla. Benim araya girmem doğru olmaz.
Baba, Engin abi kaç yıllık tanıdığımız. Yapman gereken tek şey Bici'yi arayıp biraz uslu durmasını söylemek.
Burak, Bici sırtını Ertan'la Rusyalı'ya dayamış durumda. Artık benim sözümü dinlemez. Benim sözüm dinlenmeyince de ben çok sinirlenirim bilirsin. Olay büyür, istemediğimiz yerlere gider. O sebepten kusura bakma Engin. Sana yardım edemeyeceğim.
Peki. Kararına saygı duymaktan başka yapacak bir şey yok. Yalnız bir şey söylememe izin verir misin İsmet Ali?
Buyur.
Senin gibi bir adamın meydanı böyle şerefsizlere bırakması doğru değil. Sen köşesine çekilip ölümü bekleyecek biri değilsin. Ağaçlar ayakta ölür İsmet Ali.
Ben seni geçireyim Engin abi. Engin abi. Sen babamın kusuruna bakma. Bu aralar çok zor zamanlar geçiriyor da.
Estağfurullah. Ama yüzüne de söylediğim gibi köşesine çekilmek ona hiç yakışmıyor.
Haklısın abi. Bak ne diyeceğim. Ben babamla konuşup onu ikna ederim. Sen şimdi eve git. Ben birkaç saat sonra adamları yollayayım. Cuma gününe kadar seni korusunlar.
Emin misin Burak? Baban kızmasın sonra.
Yok abi dedim ya, ikna ederim ben babamı. Sonuçta bu kadar yıl tanışmışlığınız var. Sana bir şey olsa çok üzülür. Sen şimdi eve git. Cuma gününe kadar da çıkma. Bizimkiler zaten korur seni.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Görüşürüz.
Fatih. Bak bu Engin Bey, bizim eski bir aile dostumuz. Cuma günü önemli bir ihaleye katılacakmış ama Bici onu tehdit ediyormuş. Şimdi yanına birkaç adam al, Cuma gününe kadar onu koru.
Az önce konuştuklarınızı duydum. İsmet babanın haberi olmadan böyle bir şey yapamam.
Ben istiyorum, tamam mı? Yoksa giderim babama, ablama asıldığını anlatırım.
Saçma sapan konuşma.
Peki sen bilirsin. O zaman gidip her şeyi anlatıyorum.
Tamam. Yapacağım Allah'ın cezası. Tamam.
Tamam. Bak böyle giderse biz seninle çok iyi anlaşacağız. Hadi kolay gelsin.